Evet, başlatıyorum şöyle. Başlattım. Evet, hepinize selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bir videoyla yine karşınızdayım. Biliyorum arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyorum ve bugün video çekmeye tekrardan karar verdim arkadaşlar. Bugün yapacağımız şey arkadaşlar çok tarihsel bir şey arkadaşlar. Çünkü telefonumu değiştireceğim bugün arkadaşlar. <laughs> Evet. Tarihsel, eski, hatta tarihi geçmiş olan telefonumu değiştireceğim arkadaşlar. O derece eski bir telefon. Telefonumu gösterdiğimde siz de diyeceksiniz, hayır bunu kullanmış olamazsın. Kullandım arkadaşlar. O telefonu alırken arkadaşlar <laughs> doğrusu pek param yoktu. O yüzden yani o telefonu aldım. Çünkü o ucuzluktaydı ve ben de aldım. Daha sonradan <laughs> arkadaşlar yine aynı şekilde yürüyüşe çıkarken bir kadında çok güzel bir telefon kılıfı olan bir telefon gördüm ve ben niye kaç yıldır bu telefonu kullanıyorum dedim, biliyor musunuz? Niye bu kadar uzattım ben şimdi? <laughs> Neyse arkadaşlar, en iyisi ben hemen telefonumu getireyim. Evet arkadaşlar, işte benim telefonum. Yalnız arkadaşlar bu ikinci videoyu çekişim, birincisinde kapandı. Kamera kendi kendine kapandı ya. Neyse arkadaşlar, bu benim tarihsel telefonum. Ya bakar mısınız, müziğinden bile çok <laughs> belli oluyor arkadaşlar. Eski oldu. Kendime çok güzel tatlı bir kılıfı olan telefon alacağım arkadaşlar. Bugün buna karar verdim. Şimdi sorarsanız sizi köpeğin nerede? Arkadaşlar bir köpeğim bir kedim var. Biliyorsunuz ki kedim öldü arkadaşlar maalesef. O yüzden köpeğimi de bugün video çekeceğim için videolarda pek göstermek istemiyorum. <laughs> Yoksa nazar geliyor. Şaka yapıyorum tabii ki de. Göstermek istemedim sadece. Videoyu fazla uzatmadan arkadaşlar gidiyoruz. Alışveriş merkezine telefon almaya. Evet arkadaşlar, geldim, şu anda alışveriş merkezindeyim. Bakalım beni görenler tanıyabilecek mi? Aa, selam, geldin mi? <laughs> Evet, bu benim arkadaşlar. Alışveriş merkezindeki yakın arkadaşım, adı da Lia. Selam arkadaşlar. Evet, en iyisi geçeyim arkadaşlar. Hem girelim. Aa, selam Buzi, nasılsın? Selam canım. <laughs> Ama benim adım Buzi değil. Benim adım Risa. Aa, pardon Lisa hanımefendi, yani adın... Of, sen... Aa! Neyse, baştan alalım. En iyi hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Ben telefon alacaktım. Yani telefon almama yardımcı olabilirsiniz. Tabii. Hani nasıl bir telefon seçmek istersiniz? Ya bildiğin telefon, böyle eski olmayan, tam bana göre olan bir telefon. Mesela <laughs> eski telefonumu göstereyim. Ay, çıksana ya. Ha?
Ha, işte burada. Efendim çok eski. İşte ben de o yüzden değiştireceğim ya. Evet. Peki size önereyim hemencecik şöyle. O tableti önermeyeceksin değil mi? Aa, hayır efendim, ben şöyle size uyacak bir tane. Mesela şu nasıl olur? Aa hayır ya. Tuşlu olmasın. Tuşlu benimkinden daha külüstür görünüyor. En iyisi ben karar verdim. Sizi çağırırım çünkü çok uzun karar veriyorum. Tabii efendim, ben en iyisi şunu götüreyim. İsterseniz bunu bize satıp parasıyla yeni telefon alabilirsiniz. Olur aslında. Ben en iyisi bunun değerini şey yapayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün telefonumu seçeceğim. Eminim ki çok zor olacak arkadaşlar. Nasıl bir telefon seçeceğim gerçekten bilmiyorum. <gasps> Aa, şuna bakar mısınız? Arkadaşlar çok güzel görünüyor. Tam da benim şeyime göre, biliyor musunuz? Şu kamerayı şuraya bırakayım. Umarım beni görebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Şöyle yapalım. Arkadaşlar ben mor ve mavisinde çok takıldım. Hangisini <laughs> alsam diye düşünüyorum şu anda. Yani kararımı veremiyorum. En iyisi şey sorayım. Müşteriye sorayım. Yani çalışana. Bakar mısınız lütfen? Tabii buyurun. Ben mor ve mavide çok kararsız kaldım. Sizce hangisini almalıyım? Bence mor alın. Niye mor? Mavi daha güzel değil mi? Yani mor size daha çok yakışıyor. O zaman morunu alacağım. <laughs> Tamam, teşekkürler. Kendim bile seçemiyorum şu anda. Ben de zaten telefonu sıfırlamıştım. Sıfırladın mı? O kadar şey vardı içinde ya, sıfırladın mı? Efendim zaten sıfırlayacaktım. Neyse ben en iyisi şunun parasını ödeyeyim arkadaşlar. Çünkü kafayı yemeden durmalıyım. Şöyle temassız canım. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, hemen eve gidelim ve yeni telefonumu görmek için çok meraklanıyorum. Şöyle geçelim şuraya. Ben en iyisi bir kapanış yapayım. Bir yeni video alabilir misin lütfen? Bir saniye, kapanış yapacağım. Peki. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu video biraz kısa sürdü arkadaşlar. Alt tarafı bir telefon değiştirecektim ama merak etmeyin, diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. O videolarım kesinlikle daha uzun ve daha eğlencelidir. Yeni telefonumla görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.